Bugün de sizlere sebzeli tavuk noodle yapacağım. Ee, bunun için tavuklarımı bir e, kilitli poşete aldım. Tavuk sosu için önce az tuzlu soya sosu koyuyorum. Ardından susam yağı kullanıyorum. Biraz susam yağı. Sonra sosuma bal koyacağım. Biraz bal. Ardından biraz bir tatlı kaşığı kadar bal koyuyorum. Ve yine bir tatlı kaşığı kadar da tavuğumu, ay pardon, mısır nişastası koyuyorum. Ve bunları karıştırıyorum. Tavuk kalça butlarını e, dilimledim. Biz iki kişi olduğumuz için üç tane kalça yeterli olacağını düşündüm. Şimdi bunları Ikea'nın kilitli poşetlerine alacağım ve üzerine soslayacağım. Kilitli poşetleri aldım tavuklarımı ve üzerine hazırlamış olduğum soyalı sosu döktüm. Bu şekilde sosta yaklaşık bir saat kadar tavuklarımı bekleteceğim. Sebzeli noodle'ımız için e, soğanları bu şekilde yaprak yaprak açarak doğradım. Havuçları ince ince uzun şeritler halinde doğradım. Zencefilimi de bu şekilde doğradım. E, lahanam vardı buzdolabında. Lahanalarımı ince ince dilimledim. Kırmızı biberimi ve kabağımı hazırladım ve iki diş de ince dilimlenmiş sarımsak koyacağım. Sizler e, fantezinize göre dolabınızda ne sebzeler varsa onları kullanarak yine aynı tarifi yapabilirsiniz. Hatta içerisine yer fıstığı, badem, kuru yemişler de katabilirsiniz. Ben bugün elimdeki malzemelerle yapıyorum. Sizler de buzdolabınızdaki malzemeleri değerlendirin derim. Önce işime tavama delidane sızma zeytinyağı dökerek başladım. Tavam ısındıktan sonra sırasıyla soğanı, sonra havucu, sonra zencefili, kırmızı biberleri, lahanayı ve sarımsağı koyacağım.
Soğanlarımı ve sarımsağımı orta ateşte çeviriyorum. Soğanlar şeffaflaşana kadar birazcık yağda çevireceğim. Soğanlardan sonra havuçlarımı ve zencefillerimi ekledim. Biz biraz sebzelerin diri diri kalmasını tercih ediyoruz. Sizler daha çok pişmesini isterseniz ona göre, e, pişirirsiniz sebzelerinizi. Biz böyle iri ve diri olarak, e, kalmasını tercih ediyoruz sebzelerin. Şu aşamada hiç tuz koymuyorum çünkü soya sosu koyacağız en son. Kırmızı biberlerimi, kapya biberlerimi koyacağım. Yine biraz çeviriyorum. Eğer, e, acı Meksika biberiniz varsa, acıyı da seviyorsanız bu aşamada onu da katarsanız çok güzel lezzet verecektir. Ardından kabağımı ve lahanaları koyuyorum. Yine bunları koyduktan sonra yüksek ateşte çevirmeye devam ederseniz sebzeler çok fazla yumuşamamış olacak. Ve yine, e, noodle'ları aldım tavama. Tavamı bir çalkaladım ve tavuklarımı koydum sıcak tavaya. Biraz altını kısalım yanmasına. Bunları biliyorsunuz soslamıştık. Soya, bal, mısır nişastası koydum. Biraz da susam yağı ve sosladım. Bir saat kadar beklettim. Şimdi sıcak olan teflon tavamda ocağa aldım. Güzelce pişiriyorum. Sebzelerimi kenara aldım. Yine aynı tavaya kaynayan iyi su koydum. Ve içine biz iki kişi olduğumuz için iki tane noodle koyup kaynatıyorum. Noodle'larım bayağı bir kabardı ve piştiler. Şimdi noodle'larımı da bir kenara alacağım ve aynı tavaya tavuklarımı koyacağım.